Arkadaşlar, Ağrı Cumhuriyet Başsavcılığımızın vermiş olduğu adli arama kararını istinaden aracınızda bu saat itibariyle arama yapıyoruz.
Buraya bakalım. Buraya bakalım. Kamerayı yaklaştıralım. Evet. Çuval içerisinde battaniye içerisinde sarılı paketler mevcut. Renk görünüm itibariyle eroin maddesi. Köpeklerimizin tepki vermiş olduğu 3 adet çuval.
Bana WhatsApp'tan yaz.
Abi pardon. Abi onlar da sağ tarafa. Heh.
Kanko, ayrı koy da şöyle Sonra yazacağız.
Şuraya.
Renk görünüm olarak eroin maddesi.
20 kilo falan 19. Fatih yarımlık mı? Bir mi?
Kafa karışık o zaman.
Renk görünüm olarak eroin maddesi.
Birinci çuvaldan çıkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 adet. İkinci çuvaldan 2, 4, 6, 8, 10, 12 adet. Üçüncü çuvaldan 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 adet.